Anneanne ben bir tıraş olup geleceğim, tamam mı? Bak sakallarım kaşınıyor, görüyor musun beni? Ben bir güzel doktor var, ona gidip geleceğim.
İyi hadi git bakalım, çabuk gel, tamam mı?
Beni tıraş etmen gerekiyor. Anneannem bana yarım saat verdi. Çabuk eve gitmem lazım.
Ben mi bekliyor?
Evet, ben seni görmek için geldim.
Yanlattık bu ya. Yamayın.
Hadi biraz oyun oynayalım ya. Hemen mi tıraş edeceksin beni?
Bitti.
Oo, yakışıklı oldun mu?
İş için.
Evet, benim dişim çürümüştü. Hadi yattım bakalım, hazırım, çekebilirsin. Ay, ay, ay çok acıyor, ay ay. Üf, biraz acıdı ya. Çok acıdı ama sen yanlış dişimi mi çektin acaba?
Yok.
Ama hala ağrıyor, bence bir kere daha bak.
Tamam. Bıçağım bıçağımla yapacağım.
Of, bıçaklanma, çok korkarım. Önce bir iğne mi yapsaydın acaba?
Aa evet doğru.
Evet, bir ağrı kesici yap bana.
Ha bıçağım bu.
Senin adın neydi?
Hayal.
Ben seni çok beğendim. Hep sana geleceğim tıraş olmaya. Of, iyi biraz acıdı. Biraz acıdı. Ha şöyle elini tutabilir miyim?
Aa tişörtüm de vardı. Tişörtümü de yapabilirsin.
Ateşime de bak. Bir de benim aşılarım da tam değil. Bu ısırılıyor muydu? Evet. Tuttum tuttum. Kaç derece? Bakayım dur, ben de bakacağım. Kaç?
10.30.
Ha, normal mi yani? Oo, ben çok korkarım bıçaklar. Ay hayır hayır hayır, yapma yapma. Hadi hadi tutayım, bacaklarından tutayım o zaman, dur. Hı.
Şimdi başka. Şimdi ilacımı vereceğim.
İlaç verdikten sonra dişim iyileşecek değil mi?
Evet. Şunu çalsan dişin hiç hasta olmaz.
Tamam, sen onu hazırlarken ben de bir bakayım şuralarda ne varmış, biraz kurcalayayım ya. Malzemelerini merak ettim. Belki ben de doktor olurum büyüyünce. Tıraşımı beğendin mi hayat?
Vereyim mi yavaş yavaş?
Vur vur, kemiklerim ağrıyor. Ben çok hoplayıp zıplıyorum ya. Kemiklerim çok ağrıyor. Yavaş vur kız.
Yavaş vuruyorum ya. Şimdi gidebilirsiniz.
Biraz oynayalım mı seninle? Ayaklarını gıdıklayayım mı senin? He, he? Oynayayım biraz seninle. Şurada biraz uyuyabilir miyim? Benim uykum geldi galiba.
Tamam. Bitti mi? Annen de gelecek şimdi birazdan.
Aa, gelmesin ya. Biz ikimiz baş başa kalalım.
Sana yarın kilosan alayım mı bizim gibi?
Aa, benim anneannem izin vermiyor bana, biliyor musun? Bak üzüldüm. Bak. Böyle üzülüyorum işte. Kız burası da çok rahatmış ha. Biraz uyuyayım mı senin yanında?
Evet.
Hadi gel sen de yanıma yat da ikimiz uyuyalım.
Ama saçım bozulur.
Ha, o zaman beni böyle sev. Ay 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 gıdıkla beni. Ay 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 ay. Kız yapma kız kız kız.
Isırayım seni, hı hı? Isırayım seni, hı? Isıracağım seni, gel buraya, gel gel.
Korkmuyordum.
Ben oynamak istiyorum ya. Bak bak ellerini de çok sevdim ha, gel bir öpeyim elini gel. Oh oh çok tatlıymış ellerin. Bir daha öpeceğim. Getir elini, bir daha öpeceğim. <laughs> Bir daha öpeceğim onu, bir daha bir daha bir daha bir daha. Uy çok tatlı.
Sana defter tamam mı? Sana yarın yemek ısırayım.
Ay, çok sevinirim. Neye pişireceğim bana?
Patates.
Çok severim ha. Şimdi yok mu patates?
Var, anneannem vardı.
Hadi getir de yiyelim o zaman.
Tamam. Sen burada yat.
Tamam, ben burada yatıp seni bekliyorum, tamam mı? Güzel doktor seni.
Senin için yaptım biliyor musun?
Ay ben buna bayılırım. Anneannem bunu bize sadece günde bir kere veriyor biliyor musun? Canım çektiğinde senin yanına gelebilir miyim?
Evet.
Of bayılıyorum bunun kokusuna ya. Hmm. Şurada yiyeyim birazcık. Dur. Of of çok lezzetli.
Adam da.
Hmm. Teşekkür ederim beni beslediğin için.